Ece Erken'in komşusu kendisinden şikayetçi olmuş, dava açmış. Neden olmuş? Mimar Jale Hanım manevi tazminat davası açmış Ece Erken'e. Çünkü Ece Erken fiyatı fazla bulunca Jale Hanım'dan alacağını tahsil için dava açtı. Borcunu ödemeyen Ece Erken, Jale Hanım'ın davayı kazandığı gün Instagram'dan dolandırıldığı iddiasıyla bir paylaşımda bulunmuş. Ünlü sunucu paylaşımı nedeniyle müvekkilinin rencide olduğunu belirten avukatı 15 bin lira manevi tazminat istediklerini söylemiş. Tabii her ne kadar aralarında bir sorun da olsa bunu sosyal medyasından deşifre edince kanunen bir hak doğuyor. Aslında burada kanunları çok iyi bilmek gerekiyor. Tıpkı Seren Serengil olayında olduğu gibi. Yani bazı şeyler kanunların önüne geçemez. Şimdi en çok sosyal medyayı bizden iyi kullanan sensin.
Evet.
Ama mesela oradan herhangi birine hakaret ettiğin zaman başını ağrıyabileceğini biliyorsundur, değil mi?
Tabii ki. Karşı tarafa cevap hakkı da doğuyor. Hem de yasal olarak hak da oluyor karşı tarafta.
Hı hı.
O yüzden her konuda bir paylaşım yaparken çok, çok dikkatli davranıyoruz.
Burada da Ece Erken artık aralarındaki tam sorun neydi bilmiyorum. Aynı şekilde bir sosyal medyasından paylaştığı için tazminat davası işte.
Hı hı.
Çünkü diyor ki kişi ben rencide oldum. Bu da en doğal hakkı değil mi?
Evet, tabii ki doğal hakkı.
Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Şımarıklık, sadece şunu söyleyeyim. Ece Erken sabahleyin ben kahvemi içerken izledim. Hatta bugün de bunu konuşmaya geldim. Maalesef o kanalda sabahleyin magazin yaptığını düşünen, magazin konuştuğunu düşünen 3 tane şaklaban var orada. Ali abi tenzih ediyorum. Yani zaten kanalın füturu belli olduğu için magazin kanalında konuşulanlar, hareketler, böyle bir Ece Erken'in de zaten oraya dahil olmasıyla torpilli bir şekilde dahil oldu oraya. Yaptığı her şey zaten şov amaçlı Ece Erken'in. Ece Erken TRT'de program yaptı, dini programlar böyle kisveti altındaydı. Ece şimdi tekrardan popülaritesini burada herkes çok bağırıyor o programda. Kimin ne konuştuğu, magazin konuşulduğu zannediliyor ama çirkef bir program. Ece de şimdi bu programın arkasına dayanarak sosyal medyada tekrardan gündeme geldiği için onu da o şekilde kullanıyor. Ece Erken'in her dönem yapmış olduğu böyle çıkışları vardır, insanları bir aşağılamak, hor görmek gibi. Sosyal medyada bunu kullanıp güç elde etmeye çalışıyor.
Yani tabii mahkeme süreci başlamış, ne olur ne biter onu bilemiyorum ama birazcık şu sosyal medyayı lütfen doğru kullanalım ya.
Sen
Şimdi sosyal medya normalde insanların yaptığı aktiviteleri, sosyal hareketlerini paylaştığı bir Sosyalleşme adına bu programlar oluyor.
Hı.
Ya benim mesela 1 milyona yakın takipçim var ama benim normal hayatımda başka şeylerle problemlerim olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Ama bunu sosyal medyada ben paylaşıp hem karşı tarafı niye rencide edeyim hem de niye takipçilerimi sıkayım? Hani kime ne? Gerçekten dediğiniz gibi bence de yani reklam olmak amacıyla yapılmış bir şey olabilir.
Şimdi sizin 1 milyon takipçiniz var. Bu son bir yıldır YouTuber'lar var, işte fenomenler var vesaire var.
Evet.
Yalnız çok özür diliyorum, sizi tenzih ediyorum.
Tamam.
Sosyal medya kimsenin babasının dingosunun ahırı değil.
Evet.
Yani ben ünlüyüm. İşte bak sen beni işte bana dava açarsan ben seni rezil ederim. Hayır, Türkiye seni öyle bir rezil eder ki sen zaten gündemde yıllar boyunca yaptıklarınla hiçbir şey olmadığın gibi bugün de hiçbir şey değilsin. Bunu kullanarak bir şeylerin arkasına sığınıp sosyal medyadan insanları rencide etmen, davayı ön plana sürmen Seren Serengil olayında olduğu gibi çok doluyum bugün. Sadece sosyal medyadan insanları kullanmak, aşağılamak gibi bir şeydir. Sosyal medyayı gerçekten doğru kullanmamız lazım.
Evet.
Babamızın ahırı değil.
Gerçekten orada her söylediğimiz söz hem örnek oluyor hem de dikkat edilmesi gerekiyor. Bu arada Nez'in videoları hazır mıdır acaba? Değil mi? Senin videolar, özellikle şu evde kalmış kız videoları.
Değil. Ay onlar çok bomba oldu.
Video
Bir Nilay'ın bir senin <laughs> evde kalmış videolarınıza bayılıyorum.
<laughs> Evet.
hazırlanırken şunu da tekrardan söyleyeyim. Sabahleyin yani senin ne kadar güzel bir program yaptığını, duayenleri burada ağırladığını gördükten sonra Türkiye'nin en popüler televizyon kanalında reyting kaygısı olmayan çok büyük bir kanalda Türkiye'nin en büyük astrolisti bu programdan çıkan konukları oraya alıyor magazinci diye. Yani sabah magazin programı yapıyorum deyip Ece Erken ve yanındaki diğerleri salak saçma hareketler yaparak insanları magazinden soğuttunuz. Yani gerçekten çok yazık, size emek veren, sizi izleyenlere de çok acıyorum ben. Ve sosyal medyadan şu açmış olduğu davayı bile gündeme taşıyan Ece Erken gibi insanlara artık prim vermeyin lütfen.
Bugün gördüğün gibi Kaan oldukça 2 haftalık doldurmuş kendisini, gelmiş.
Bayağı dolu. Evet.
Kıbrıs'taydı. Ben dedim hani huşu içinde spalarda gezmiştir. İki de orada eğlenmiştir, aktif.
Yok yok, çok güzel davetlerdeydik orada, çok güzel projeler vardı.
<laughs>
İzledim oradan her gün programı.
Davetler, projeler falan filan ama sinirler inanılmaz.
Sinir değil, gerçekler bunlar.
Ya çok iyi anlıyorum seni.
Çok gerçekler bunlar.
Ama gerçekten doğru söylüyor.
İşin içinde olduğumuz için, yani benim için magazin figürü denilen olayda Demet Akalın 3 hafta boyunca, pardon 3 gün boyunca magazin sunacakmış.
Ben katılıyorum.
Severiz kendisini, saygı duyuyorum. Biz bundan 3 hafta önce de söyledik biliyorsun bu programda, 5 hafta önce de söyledik. Magazini magazinciler sunsun. Magazini gazeteciler sunsun. Magazin köşe yazarları sunsun. Magazin figürleri sunsun. Esra Balamir'in burada format değişikliğine gittiğimiz halde Türkiye'de kaliteli magazini birlikte sunduğumuz üstadlarımız her gün canlı yayında burada.
Sosyal medyada biz kendi yapmış olduğumuz magazini savunmuyoruz. Kimseyi aşağılamıyoruz. Ortada olanları konuşuyoruz tamamıyla.
Ya benim üslubum değil zaten insanlara sataşmak.
Üslubumuz da değil. Buradaki bütün üstadlarımız, hafta içi buraya gelen her magazinci, her önemli fenomen, herkes doğruları konuşuyor. Neden Flash TV? İşte gerçek halkın bizi izlediği en doğru, en geniş, en güzel kitle Flash TV.